Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte kaç hamburger yersin challenge yapacağız. 10 dakikada 4 tane hamburgeri yiyebilir miyim bakalım. Ne oldu lan öyle? Duydunuz mu? Galiba altımda şey var, o kapanmış. Neyse. Saat 19.46. 19.47 oldu şimdi. 10 dakikada hamburgeri yemeye çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyim? Başaramazsam dayım, ay ben şey içeceğim. Yarın çiğ yumurta içeceğim ya da bugün içerim. Kazanırsam dayım çiğ yumurtayı içecek. Ben bir kere içtim. Pek güzel değil yani. Bence siz denemeyin. Kusarsınız falan. Yani spor yapanlar için önemli bir şey bu. Ama bir kere içtim yani, ondan sonra içmedim. Bakalım yapamazsam artık içeceğim. Bir ikinci olacak bu. Güzel ama yani çiğ. Normal yumurta yemişsinizdir illa ki yani. Çiğ yumurta içmemişsinizdir. İçenler varsa vardır. Evet. İçeceğim de burada. Şöyle açıyorum. Geliyor. Bakayım saat 48. Evet. Başla. Bakın görünüyor. 19.58'e alarm kurdum.
Keşke kıvırcık istemeseymiş.
Kaç dakika kaldı? 6 dakika. Yapalım. Çok zor. Bence siz böyle iddia girmeyin. Çok kötü. Bittim bittim. Bir tane yedim. Bu arada bunu sipariş etmedim yani evde yaptım. Bence evde yapmak daha sağlıklı. Bakayım kaç dakika var. Yapamadım. Maalesef. Ben yerim diyordum ama bayağı dolu ya. Bir tane hamburger peyniri, bir tane köfte, bir de kıvırcık. Yani bir de patates var. Dolu bir de böyle böyle. Görüyorsunuz yani. <laughs> Anlatmaya gerek yok. Bakın. Çok zor ya.
Büyük ihtimalle yarın içerim. <laughs> Çünkü bu iki hamburgeri de bitireceğim. Biraz mide bulandırıcı bir şey. Ama içiyorlar işte yani sporcular falan. Öyle. Ay karnım ağrımaya başladı. Çok yedim ya. Siz denemeyin. Kesinlikle denemeyin. Ben özenti yaptım. Samsun'da 10 dakikada 4 hamburger yiyen bedava veriyorlar. Normalde orada bir tane hamburger 10 lira. Ama o hamburgerler 25 lira olduğu için vermiyorsun parasını. Yiyemezsen böyle. Yani yersen para vermiyor. Bir daha böyle kalın yapıyorlar bilerek. Normal hamburger bu kadar orada yani. 10 liralık. Sonra yiyemezsen tabii yiyemezler diyorlar. Tabii. Yani onun için 100 lirayı veriyorsun adamlara. Adam fazladan para kazanıyor. Samsun'da. Bitti. Çok kötü bir şey ya. Bunları 2 saat sonra falan yerim. Normalde hep açım. Ama işte 10 dakikada yemem 4 hamburger. Ne yapacaksın? Böyle.
Bunu da bitireyim de. Evet. Bugünlük bu kadar. Gördünüz, yapamadım. 2 hamburgerim daha var yani. Yapamadık. Yani böyle kötü iddialara girmeyin. Yoksa sonucunda böyle bir tane yumurtayı bardağa kırıp içersiniz. Çok kötü bir şey. Keşke denize gitme cezası alsaydım yani. Yapacağımı sanıyordum. Olsun be. Yıkılmadık ama ayakta da değiliz. Ya öyle. Saat 8 oldu bu arada. Ve hala sabah. Çok şaşırdım. Bu arada akşam 8 ha. İstanbul'dayım. Akşam 8. Bugünlük bu kadar yeter. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye.